Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle duyuru. Evet, duyuru. Birinci duyuru. Bir gün falan yok. Bir gün video çekmeyeceğim. Zaten çektiğimde direkt ben atıyorum. Bir gün falan yokum. Yok. Ayrıca ben Han Savaşlarını devam ettirmek istediğim için Han Savaşlarında o bizim askeriye bölümünde yaptığımız hatayı ben oyunda yeni bir hesap açarak bizim oynadığımız yere kadar oyunu getirmeyi düşünüyorum. Oyunu getirdikten sonra o rapor geldiği andan itibaren ben videoyu başlatacağım. Onun için. Ayrıca neden olmadığımı da söyleyeyim. Tamam. Neden olduğum şu. Bilgisayar format atılıyor. Burada benim videolarımı görüyorsunuz nerede olduğunu. C Users Win 7 Document Bandicam. Ne oluyor? Ne oluyor? Benim buradaki bütün hepsi gidiyor. Bandicam de dahil. Ve ben bu Bandicam'ı crackleyene kadar bir zaman alacak. İyi oldu. Bunun içinde ay 23 dakikalık ben en son bunu çekmiştim. Bu denemelik. Yok. Bunu yüklemedim aslında. Bunu da yüklemedim. Yok. Şunu neyse boş verin. Şurada herhalde. Herhalde şu oyun bölümünde. Ama çünkü gösteremiyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Bye. Bye.